Kick Komik Anlar. Bu videoda ben varmışım. Öyle diyorlar. Bakalım hangi klibimi koymuş. Kick Komik Anlar beni dün galiba Instagram'dan da KickThen beni Komik Anlar dedim. KickThen beni Instagram takip etti galiba lan. Bir takip ettim ben o adamı. Nemucum hoş geldin Nemucum. Let's go. O zaman yavaştan başlayalım arkadaşlar. Kick Komik Anlar 10. Let's fucking go. Yılbaşın yıl sonun.
Just your luck. I was born to
Şimdi sen kendinden yaşça büyük birisine, küçük birisine çok ters cümleler ediyorsun.
Lavuk demiş.
Lavuk demişsin bana galiba.
Lavuk.
Demedim abi.
Ya ben öyle duydum işte.
Kim dedi abi onu?
Bugün bir tane kesit çıktı karşıma da yanlış anlama, bu sadece bana değil senin kendine de yaptığım bir saygısızlıktır. Şu anda korkudan titremeye başladım birden.
Galiba kulaklıkla gitti. Ahlasanıza biriniz.
Nereye gitti, kapıya mı?
Ha, kapıya gitti, ahlasanıza.
Rahmi yapma Rahmi, Rahmi. Oh Rahmi. Rahmi, oh Rahmi, oh Rahmi, Rahmi, oh Rahmi.
Rahmi.
Şersen saatler bak.
Rahmi.
Smile. Amına kodum ne yapıyorsun lan?
Ses mi gitti? L tezgah, L tezgah. Tamam, okey. Spam yapmadan ama spam yapmadan. Spam yaparsan ban gelir. Aşırı spam yapmaya gerek yok.
Uğur Takı Tatlı'da canlı yayında yapıştırıyoruz. Kime yapıştırıyoruz? Gugu'ya.
Gugucan'a yapıştırıyor.
Gugucan'a.
Oo.
Şöyle iyi mi?
Çok güzel abi. Oo.
Lan.
Vallahi Uğur abi gerçekten çok iyi yapıştırıyor.
Lan.
Herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin.
Çık.
Kaldırıyorum.
Oo. Oy.
Bunlar geçici dövme mi oluyor Chatcan?
Abi çok güzel oldu.
Onur girerse kaybettik. Fenerler hayırlı olsun win. Win hayırlı olsun.
Nasıl çıkıyor bunlar? Çok gerçekten neyse. Ya senin bak şapala bir vururum sana. Toksik olma lan. Kana yakana yavaşça çıkıyor. Ha.
Ya daşşağını arıyor, tamam ne yapalım Ceyhun? Daşşağını mı emcükleyelim? Siktir git doktora. Ananı sikeyim.
Mert sendeyim.
Ya ben insanların kalbinden art niyeti alıp sadece sevgi verebilirim.
Ya hadi siktir git hadi
Ya.
Ben beyazım.
Sen istisnasın.
İstisnalar kaideyi bozmaz. Değil mi?
Aynen.
Ne biz ne garip bir iletişim kuruyoruz ya senle. İsim ne?
Harbi lan.
Kaç yaşında?
22 yaşındayım ben.
Oğlum kız NPC mi lan? Oo.
Oo.
Çok garip.
16.
Ne? 16 mı? What the
75 lira bir şey. Değil mi?
Oha.
Ya yeter ya. Ya yeter, şu yayında 31 çekme be Eldorine, yeter ya. Biz yapmıyoruz artık ya.
Yapıyorum yapıyorum, vallahi yapıyorum. Ya bu da beni neye çevirdi ya?
Yeter be.
Şey çekiyor gibi oldu.
Ne çekiyor gibi.
Olabilir, her insanın kendi hür iradesiyle.
Ayıptır ya. Ayıptır yazdığı şeylere bak ya. Kaç yaşında insansın, yaptığın hareketlere bak, ayıptır. Utanma da yok yani. Sırıtıyor yani bir de, anladın mı? Gülüyor, mutlu da yani. Keyifli de yani bu yazdığı şeyden de ya.
Oğlum.
Senin ananı sikeyim orospu çocuğu, niye kaçmıyorsun?
Spike ortada düştü.
Görüyor musun çakmalar anlat ah.
Biraz daha mı?
Ne oluyor ya?
Kalpleriniz teçhizat lazım.
Bu da bacak kırılıyor.
Oğlum bu çocuğa sandalye... Of.
Yani 130 kilosun. O 3 kiloluk sandalyesini nasıl taşısın?
Göt göster dediğiniz yer bura mı? Oğlum.
Ramican Akça götü her şeyi deviriyor.
Of. Lan bunda ne korkmuştum ben ya.
Ay ağzına sıçayım. Kamerayı çıkarttım korkudan. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Kablo çıktı. Oğlum altıma sıçtım. Yeni profil fotoğrafı bu arada. Kalp krizi geçiriyorum of.
Ya koya koya PUBG'deki san.
Kalp krizi geçiriyorum of.
Arkacı piç. Orospu arkacı. Amına kodumun arkacısı.
Amına kodum arkacı piç. Ayıp oğlum harbiden, burada adamı niye arkalıyorsun ya? Ben çok üzülüyorum ama birbirlerini arkaladıklarında insanı.
Artınca söyle. Oğlum.
Tamam söyleyeceğim de hayal...
Oğlum bağırma bağırma.
Artınca söyle. Oğlum.
Tamam söyleyeceğim de.
Abi kızların sesi çok ince ya.
Oğlum bağırma bağırma.
Abi ayağını çeker misin? Beni fark ediyor. O.
Ana koy. Ana ana mam. Kimine? Kimdi? Ana!
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne oldu?
Ne
Ne oldu Yağmur?
Yapıştı kız arkaya ama.
Beni taksi yaptı.
Ama mesela hamuru yani.
Hamuru elleme.
Neyi ellemeyeyim? Hamuru elleme.
Neyi ellemeyeyim? Hamura.
Neyi A ile biterek cevap veremezsin ki. Çünkü zaten oradaki neyi...
Neye dokunmayayım?
Hayır, oradaki Neye dokunmayayım?
hamura oluyor.
Hamura dokunma.
Evet.
Ama neye ellemeyeyim diye bir soru oluyor
Evet. O yüzden sana dedim yanına gelecek şey değişiyor diye.
yani Neyi ellemeyeyim? Hayır, neye ellemeyeyim dersen soru olarak.
Hamuru ellemeyeyim.
Ne oluyor?
Benim klavye sesi o bir şey değil.
Yok yok, bu senin klavye sesine komşu çok sinirlendi. Bak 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 bak.
Benim komşum mu vuruyor Enes?
Evet.
A few minutes later.
Ne diyor? Yo, beni anlayamaz. Bir şey söyleyeceğim. Bundan sonra şikayet geldiğinde beni değil ev sahibini arıyor. Ev sahibi müteahhit. Müteahhit bey, neden bu kadar kalitesiz ev yapıyorsunuz? Soktuğumun evine bir dünya para veriyoruz diye beni değil onu arıyorlar. Ben bu güvenliğin tribini de anlamıyorum. Bu güvenlik müsveddesi, tamam mı? Güvenlik müsveddesi. Ben suçluymuşum gibi niye davranıyor? Ben 2 saattir çok mu bağırıyorum? Şu an bağırıyorum. 2 saattir çok mu bağırıyorum?
Eğer zaten yani şey var hocam. Çok kötü bir şey ya bu. Komşu tıklaması mıklaması, tüm yayın her şey, tüm keyfin bozuluyor. Çok kötü ya. Çok kötü bir muhabbet. Haklı da olsan.
Bu yaptığı ne ya? Ya sal peşimi ya. Ya ensemde psikolojik şiddet gibi bu kadın ya. Orospu çocuğu.
Aa.
Allah'ım ya, yine sinir oldum ya. Arayacaksın ev sahibini, beni şikayet etmeyeceksin. Ev sahibi, ev sahibi. İnsanlar normal konuştuğu halde bile bize ses geliyor diyeceksin. Mal. Gidip söyleyeceğim şimdi ya.
Benim yok Emin.
Git şimdi içeri, benim yanımda durma, beni sinirliyim şu an.
Ama yazın oluyor.
Ölü adamın zırhını kasayım. Full AD zırh.
İşte bu be. Jahrein abim ve LOL editi. İşte bu. Bakalım ne yaşanacak.
Kas.
Oynasana oğlum.
Ben de öyle yapacağım.
Q'um yok abi, Q'um yok.
Ya ne Q'su, atsana bir şey!
Ahmet abi aynı ben gibi değil mi ya LoL'de?
Ya bıktım ya. Oğlum sorunun mu var senin ya?
Tapta 3 kişiler.
Fulcan niye adamın yanından geçiyorsun ya? Çiftçi misin orospu çocuğu? Amına kodumun oğlu savaşçısın sen ya.
Tapa bir şeyler.
Freljordlusun sen orospu çocuğu. Buzlu yerden geliyorsun amına koyayım. Adama yarrağını sokacaksın sen ya.
Ben de bu kadar yok.
Ananı sikeyim.
Hi. Hi.
Ne yapıyor, kafasına falan sallıyor.
Tam diyorsun.
Efendim?
Anam diyorsun.
Yok TFT'deyim.
Ha. Demek çalışıyor. Oğlum köftem nerede kaldı ya?
Şimdi arkadaşlar bu kuleymiş. Bunu tepeden baktığınızda nasıl gözüküyor?
Bu. Ah.
Şimdi buldum.
Kardeşim burası Suriye mi? Amına kodum çocukları. Herkes amına koyayım roketle dolaşıyor ya. Bu amına kodumun oyunu silahla oynanıyor oğlum. Silahla silahla. Amını siktiğimin çocukları.
Ama kaçıncı olduk bak gördün mü Kaan abi?
Yine bir tek.
Ben 64 attım.
Amına koyayım hep herkes roket atıyor ya.
Turculu boşnak taklidi. Eyvallah kardeşim. Abi nike bak.
Sahilde midye satacağım birader. Tabii ki de oğlum ben artık bundan başka bir sike yarar mıyım beyler Allah için ya. Ben kirlendim orospu oldum ya. Amına koyayım beni devlette herhangi bir işe yere alırlar mı? İnternette videom var. Aa, aa, yavaş. Ömer Kara sıkıyor abi.
Abi bak Spike sana gün geçtikçe sinir
Abi bu adam da iyi makara falan yapıyor da bu kız taklidi yapıyor da harbi çok sıkıntı amına koyayım ya. Nasıl dışarıda düşünsene amına koyayım seni böyle tanıyorlar.
Spike ne olur.
Aa diye tanıyorlar amına koyayım.
Lütfen rica ediyorum ya.
Topu yakalayacaktım.
Gerizekalı
Ananı sikeyim kafa. Kafa.
Bu bizde yasak mesela Hobbit'im. Bu bizde yasak. Peki bu amına koyayım kaleci bug'ı. Bu bizde yasak hocam. Ben size söyleyeyim, siz de yasaklayın. Fake atmak yasak. Topa koştuğun an vuracaksın. Çünkü bu normal futbolda da yasak amına koyayım. Kaleciyi boşa yatırma yasak normal futbolda.
Abi ne yapıyorsun?
B sınıfının performansı sizlerle olacak. Külütte küfürbaz ışık, gitarda
Yani tabii normal maçta yaparsın ama penaltılarda falan.
Çingenmeli. Akordiyonda da Oynak Şafak sizlerle olacak. Hepinize iyi seyirler. Son 2, 3, 4.
Her turda birimiz gireceğiz.
3, 4. 1, 2, 3.
Oha! Öldü.
Bayıldı.
Geldi gene.
Arkadaşlarımı seviyorum. Annem beni hiç
Milletin kızlarına bak, ne güzel özgüvenli özgüvenli konuşuyorlar milleti. Helal olsun sana kız. Helal olsun lan sana kız.
sevmese de babama
Bizimkilerine bak bir de. Asosyal piçler.
bayılıyorum. Her gün ödev veriyorlar.
Koşuyu burada yanlış görmüyor isem 35 numaralı Trabzonlu futbolcu
Jirox bu aralar komik he. Jirox'a ben gülüyorum yayınlar arada bir gülüyorum, komikli ya.
Offside'ı bozuyor. Onaylıyor musun? Takdir nedir?
Ne zaman yayınına girsem kolunun olmadığını görüyorum. Neden? Abi ananın amına soktum çünkü. Orada
Sonra Cibo çıkıp bana LoL'le ilgili biri kötü flame atınca kızıyor. Bak Ferit abime. Eleştiremezsiniz abi insanları boş yere. Yani adam kötü oynuyorsa bunu dile getirmek zorunda değilsin. Oynamıyor da belki de götlüğüne yapıyor. Bak yazık değil mi Ferit abime? Bunu niye yazıyor? Belki çok iyi oynuyor Ferit abim burada. Götlüğüne yapıyor.
Yayınına girsem kolunun olmadığını görüyorum. Neden? Abi ananın amına soktum çünkü.
Bak.
Orada kaldı ya.
Bak görüyor musun?
Onu şey yap getir.
Maç takım MVP'si bir de he. Bunu dediği zaman. Hadi buyur bir de sinirlenmesin bu adam. Nasıl sinirlenmesin? Takım MVP'si adam. Jet de gerektiğini yapıyor. Oynuyor kardeşim ya. Kardeşim demişim. Abi canım abim.
Bana. Adres atayım.
Kan biz buradan nasıl
Bir daha duyalım, tam duyamadık.
Trabzonlu. Takdir nedir?
Ferit ne zaman yayınına girsem kolunun olmadığını görüyorum. Neden? Abi ananın amına soktum çünkü. Orada kaldı ya.
Bak.
Onu şey yap getir bana. Adres atayım.
Kan biz buradan nasıl gideceğiz Ali ya? Dur.
Yol yapacağım.
Kanka.
Tamam. Dikkat et mor olun.
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Öldün mü?
Alt F4 attım.
Öldün mü?
<laughs> Havada alt F4 attım.
Oğlum Minecraft taktiği kullandı lan.
Havada alt F4 attım. Havada alt F4
Oğlum Minecraft taktiği kullandı amına koyayım.
Kız nereye gidiyorsun?
Arkadaş.
Hayır agalar çökmüyor.
Kan biz buradan nasıl gideceğiz?
Burada bir bug oluşmuş. Bu mor olmadığı sürece bu duvarlar yıkılmıyor. Bunun bir ağırlığı var. Mor olması lazım. Hayır. Siz bu it yapmadığınız için bilmiyorsunuz. Oyunda sage sistemi var. Oyun sana ağırlık sistemi yapıyor. Bu mor olmadığı sürece sen istediğin kadar uzun koyabiliyorsun. Bir de burada bir şey alıyor.
Ananı sikim.
Hayır grim yapayım anlarsınız.
Alt F4 attım.
Ha bunun içine girmem Seven Days. Seven Days yüklü değil zaten.
<laughs> Alt F4 attım.
Ya bunun yıkılması için o son koyduğu şeyin mor yanması lazım. Böyle bu mor yanıp sönecek. Tık tık bak bunu koyarsan tüm sistem çöker. Destekleme koy falan diye bildiriyor oyun sana.
Nereye düştün lan?
Aman alt F4 attım. Aman alt F4 attım.
Çöktü mü çöktü ben bilmem. Ulan şerefsiz bug olmuştur.
Arkadaş. Helal.
Ardacığım mor yanması için 7 blok olması lazım. Boş fiziksiz. Maskara fizik modu var burada. Ha mod varsa bilemem. Ben oyunun normalini diyorum. Ben oyunun ev yapma orospusu olduğum için normal 7 bloktur. Dümdüz bir şekilde blok koyma sınırınız 7. 8'inde tak o 8'i birden çöküyor.
Spike kuramıyorum. Spike kuramıyorum. Kurulmadı, sağ tık yaptım.
Arkadaş. Helal.
Spike kuramıyorum, spike kuramıyorum. Spike kuramıyorum. Kurulmadı, sağ tık yaptım.
Spike bölgesine bakmadık.
Ya, kaldırmıyorum. Hani mobilyayı kaldırsam tamam belki fıtık olurum belki <laughs> falan da.
Abi zamanı geldi mi ya? Zamanı geldi bence. Ne dediniz o işe?
Oo.
Neyin zamanı? Panzerhaus mu var?
Arabanın tekerleri alın. Arabanın tekerleri alın kaçmasın.
Sen canını basacak hiçbir şey.
Dur çekil. Özür dilerim. Özür dilerim. Ezel berari ala teşmelal ezeli bulla amına. Hadi patla artık.
Kanka ne yapıyorsun amına koyayım?
Kanka ya patlatabileceğimi düşünmüştüm ya. Adamlar orada bile değil.
Eski.
Ha?
Nasıl bir efekt? Televizyondan mı konuşuyorsun amına koyayım?
Efekt değil ya.
Bir bana bak. Ne tuhaf bir adamsın oğlum sen, korktun lan.
Neyim tuhaf ya?
Niye öyle gülüyorsun? Nerede gülüyorsun oğlum sen?
Bilgisayardan giriyorum. Telefonum çok küçük.
12 mi o?
Ha mini.
Ben mini değil de benim de 12.
Ya işte benimki onun minisi. Normalde insanlar eksiklerini tamamlamak için büyük telefon alır. Ben küçük de yetiyor bana.
Abla pil sağlığın kaç?
Ne diyeceksin ki, hiçbir şey diyemez. Hele sen.
Pil sağlığı kaçmaz ki.
İşte arkadaşlarını getiriyormuşum.
Ha.
Bunların hepsi yalan.
Ya nereye yalan ya? Nereye yalan?
Bunlar benim bak, benim lafım kesilirse konuşmayacağım bak.
Ay ne olur konuş. Yusuf. No, herkes de bir küsüyor ha. Herkes de bir küsüyor. Ne olur konuş sabaha kadar Yusuf.
Olabilir. Kapalı. CT yakına gelmiş.
Oo, o ne oğlum?
Sadece kafası gözüktü, çok komikti ya.
Oğlum çok tedirgin lan.
Altına sıçtı ya şu an, bıraktı ortaya. Ortaya pat diye bıraktı moruk.
Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim.
Teşekkürler KickThen. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.